Sihir büyük günahlardandır. Bir insan bir amaca ulaşmak için Allah'a asi olmamalı. Eğer birine sihir yapılmış ise bunu dinimizin tavsiye ettiği şekilde çözebiliriz. Bu çözümlerden biri de 3 yaş sidir ağacı yaprağı alınır. 2 çakıl taşı arasında güzelce dövülür. 2 litre 3 litre suyun içine konur. Daha sonra bundan 3 yudum alınır. Her yudum alışta besmele çekilir. Geri kalan su ısıtılır, ılıklaştırılır ve bununla bütün beden yıkanır. Allah'ın izniyle bu sihir çözülür. Bilinmelidir ki bütün peygamberler İslam diniyle geldi. İsa Aleyhisselatü Vesselam Müslüman, Musa Aleyhisselatü Vesselam Müslüman. Musa Aleyhisselatü Vesselam'a asi olan, günahkar olan Yahudiler İslam'a geri dönüş yaptıktan sonra Rabbena efrig aleyna sabran ve tevaffena muslimin. Ey Allah'ım, bizlere sabrı nasip eyle ve bizleri Müslüman olarak vefat ettir buyurdular. Müslüman olarak vefat ettir. Bundan da ne anlaşılıyor? Musa Aleyhisselatü Vesselam Müslüman.